Arkadaşlar merhaba.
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 PUBG Mobile Türkiye Espor kanalına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Siz nasılsınız?
Teşekkürler, keyifler yerinde.
Yerinde.
Heyecanlıyız.
Bakalım.
Heyecanlısınız.
<laughs>
Size bazı sorular hazırladık. Heyecanınızı dinmeden hemen sorulara geçelim. Kim daha üşengeç?
Ben.
Var mı üşengeçliği söyleyebileceğin?
Çok fazla beraber yaşamadığımız için tam bilmiyorum. Ama üşengeç ya, kalkmıyor yerden.
Evet, ben odamdan çıkmam.
Kim daha çok yer?
Yani anlaşıldığı üzere. <laughs>
Seviyor mu yemek yemeyi?
Seviyor.
Hamburger yemeyi çok severim.
Hamburger. Full.
Kim daha çalışkan?
Oyun konusunda ben.
Oyun konusunda ben.
Ben. Yayını tekrarlarım.
Okul konusunda?
Okul konusunda okuldan ben mezun oldum ya.
Ben asla, asla çalışkan değilim okul konusunda.
Sude olsun. Ha tamam, benim. Benim.
Kim daha güvenilir?
Bence benim ya. Ben hiçbir şey anlatmam. Hiçbir şey. Kimsenin bir sırrını falan asla anlatmam.
Ya takım için herkes öyle. O yüzden Fatma diyorum.
Kim daha acımasız?
Acımasız.
Acımasız, kinci, kindar mı?
Yani.
Ben sildim silerim.
Kin tutar mısın?
Tutarım.
Sude sen?
Oyun konusunda ya ben de çok sinirim ama real hayatta o kadar değilim. İkinci değilim yani.
İkisinde de.
Seni düşüren adamı nakladın mı gidip yumruklar mısın?
Of, hem de nasıl tava varsa bir de elimde. Bir de onlar düşünsün.
Peki kim daha beceriksiz?
Beceriksiz.
Ben. Ben ne yemekten anlarım ne temizlikten. Bana oyun verin, oyun oynayayım saatlerce.
O kadar.
O kadar.
Kim daha dengesiz?
Dengesiz. Nasıl?
Yani mod olaraksa ben.
Yani bir anı bir anını tutmaz.
Modum sürekli değişir.
Sude.
Benim.
Kim daha çok kameraya oynar?
Fatma yayın açtığı için.
Ya yayın açtığım için <laughs> ben olayım.
Sen hiç açmıyor musun yayın?
<laughs> Yok, ben açmıyorum. Fatma daha çok açıyor o yüzden.
Başlatacağım onu da. Az kaldı.
Oyun oynarken falan?
Açmıyorum.
Sevmiyorsun o zaman sen kameraları.
Evet.
Kim daha iyi giyinir?
Ben minnoş giyiniyorum.
Bence ben.
O spor giyiniyor.
Ya tarzlarım çok farklı o yüzden.
Evet. O spor, ben
Ya ben eşofman, crop, o da etek, bluz falan.
şort. Ama İzmir sıcak, o yüzden ne giyebilirim ki?
<laughs> Buraya kadar geldiniz, bir like atmayı unutmayın.
Abone olmayı da unutmayın.
O zaman oyun içi sorulara geçelim biraz da. Kim daha pusucu?
Fatma yani.
Ben son alanlarda çok pusarım.
Fatma çok sabırlı, ben asla yani bir tuşa basmadan duramam bir saniye.
Info vereceğim. Şurada adam şu an.
Aldım.
Helal. Biri şurada. Biri şurada. Bunu da aldı arkadan. Dikkat edin.
Onu da aldım.
Helal.
Çok iyisin.
Yakın çatışmalarda kim daha iyi?
Sude.
<laughs>
Pilgrim'iz.
Hiç kapışıyor musunuz birbirinizle?
Beni yeniyor. Çok yeniyor.
Ha.
Ben yenerim.
Farkla yeniyor.
TDM'im bayağı iyi.
Farkla yeniyor.
<laughs>
Kim daha iyi oyun kurar?
Ben.
Fatma. Onun oyun zekası benden daha fazla. İtiraf ediyorum. <laughs>
Oyunlarda kimin gözü daha keskin?
Gözü keskin.
Ben çok uzaktaki aracı, adamı görürüm yani.
Arabaların tekerlekleri <laughs> hiçbir şey kalmıyor rakiplerin. İyi sövüyorlardır ama.
Evet. Hatta rekorum da vardı yanlış hatırlamıyorum. 535 metrede kill.
Hmm.
Marked a location.
Aa. Aa.
Kimin eğimi daha iyi?
Sude'nin ya.
Sude oyunda daha iyi sanırım senden Fatma.
İyi iyi.
Ya çok daha zekalı oynuyor.
Ama yakın temas olduğu için. Çok iyi. Benim yakın temasım o kadar iyi değil.
Sol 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 sol. Helal.
Kim daha midesiz?
Ya ben kaşarla <laughs> Nutella yiyebilen bir insanım.
O çok güzel ya, ben de seviyorum.
Ay gerçekten mi?
Evet.
Birisini buldum sonunda.
Beyaz peynir de güzel oluyor bak dene.
Evet, aşırı güzel o. Tuzluyla tatlı.
Kesinlikle. Kim daha eğlenceli?
Sude daha eğlenceli.
Neler yapıyor mesela?
Şarkı söyler.
<laughs> Maç içinde evet.
<laughs> Maç içerisinde bayağı eğlenceli.
Yani takımı ayakta tutabilmek için.
Yani modumuz düşüyor, bir şarkı söylüyor, tamam geçti.
Hanginiz daha çok para harcar?
Ben.
Sude ya.
Yemekten çok üstüne başına herhalde.
Evet, <laughs> maalesef.
Peki arkadaşlar, teşekkürler geldiğiniz için. Ayağınıza sağlık. Çok eğlenceliydi.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Çok eğlendik. Like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın.
Önümüzdeki hafta kimleri görmek istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.